Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Esenler Erokspor Amed Sportif Faaliyetler maçı ne zaman, saat kaçta ve hangi kanalda yayınlanacak sorularına bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu maçı nasıl canlı olarak izleyebileceğinizi öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza detaylı olarak sizlerle birlikte geçelim, başlayalım. Mücadele Esenler Erokspor Stadyumunda oynanacak İstanbul Esenler'de 30 Ekim 2022 Pazar günü saat 14'te başlayacak. Mücadelenin hakemi Ali Yılmaz. Birinci yardımcı hakem Mehmet Pekmezci, ikinci yardımcı hakem Şeyhmus Baysal, mücadelenin dördüncü hakemi ise Ali Rıza Altunbakır olacak. Mücadelenin gözlemcisi Erkoç Koray Doğan, temsilciler ise Sinan Işık, Bilge Kağan Aksoy olacak. Esenler Erokspor Amed Sportif Faaliyetler mücadelesi Fox Sport HD ekranlarından canlı olarak yayınlanması gerekiyor. Yayınlanması bekleniyor daha doğrusu. Fox Sport internet üzerinden Google, Yandex herhangi bir arama motorunu kullanarak web sitesine erişebilir ya da Fox Sport Türkiye uygulamasını App Store veya Google Play'den indirerek de Esenler Erokspor mücadelesini, yani Amed Sportif Esenler Erokspor mücadelesini canlı olarak üye olduktan sonra izleyebilirsiniz. Hem Esenler Erokspor'a hem de Amed Sportif Faaliyetlere bu zorlu 90 dakikada başarılar diliyor ve videomuzun sonuna geliyoruz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.